Kaza tutanağı nasıl doldurulur? Bugün size eksiksiz ve doğru bir şekilde kaza tutanağı doldurmanız için bilgilendirme yapacağım. Ekranda görmüş olduğunuz kaza tutanağımızın araçlarınızda mutlaka olmasını öncelikle tavsiye ediyorum. Sigortacınızdan temin edebileceğiniz kaza tutanağınız ekranda görmüş olduğunuz. Öncelikle kaza tarihi, saati, il, ilçe, semt bilgilerini mutlaka doldurmuş olmanız gerekiyor. Sürücü bilgileri, araca ait bilgiler, sigortaya ait bilgilerin tek tek doldurulup hem A şahıs yani karşı taraf ve sizin eksiksiz bir şekilde buradaki bilgileri doldurmanız gerekmekte. Daha sonra alt tarafta sizin için ayrılan özel bir bölüm var. Burada kazayı nasıl yaşadıysanız orada plaka belirterek doldurmanız, olayı anlatmanız, ıslak imza ile karşılıklı diğer kişiyle imzalamanız gerekmekte. Bunu doldurduktan sonra iki tarafta birbirinin ehliyet, ruhsat, sigorta poliçesinin resimlerini alarak ve kaza tutanağı iki kopya biliyorsunuz. Onların biri sizde, diğeri karşı tarafa teslim edilerek dilediğiniz servise başvuru yapabilirsiniz. Güzel günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.